Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugünkü videomda sizlerle beraber Dark Orbit'in ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Yanımda Alim var.
Merhaba yine ben. <laughs>
Yine ben, yine ben, yine ben. Beyler, oyunun bug'unu bulduk. Onu size göstereceğiz.
Ya bir bug oluştu.
Aynen. Bakın şimdi görevi alalım.
Şimdi
Bir dakika.
ama tek bu görevde oluyor diye biliyorum.
Bak, görevi aldım. Burada kapı açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi görevi iptal ediyorum. Ve kapı hala orada.
Aynen, kapının gitmesi lazım. Gel gel girelim.
Kapının gitmesi lazım ama hala orada. Dur, görevi alacağım.
Görevi almadan gireceğiz.
Yok, görevi alalım da. Şimdi
Ya hayır, görevi almayalım.
ben aldım vallahi ben.
Ya ben almadım, ben öyle gideceğim.
Tamam, ben senden üstün olacağım. Abi bak, baksana şuna ya. Türk bayrağı koymuş şeyin üstüne.
O şey parayla satın alınıyor o şeyler.
Gerçek.
Ya da arada bir etkinliklerden çıktığı da oluyor da. Ben
Ya event falan olmuyor mu hiç? Event.
event ne demek?
Ya şöyle etkinlik işte. Mesela buraya bir şey.
Etkinlik oluyor. Hem de bayağı oluyor. Benim diğer çağrımda mesela droidlerim kırmızı ya. Şöyle parlıyor bir de arkasından bu arkadaki mavi ışık gibi.
Aynen. Oha, bu kapı çok farklı.
Ben giriyorum.
Giremeyebilirsin bak, görev alma.
Girdim, <laughs> girdim. Acaba ne olacak? Merak ettim.
Sen yoksun burada.
Şu ana kadar zaten ikimiz de yokuz. Şu ana kadar hiç ben bu görevi yapmadım.
10, 9, 8 geliyorlar. Alim yoksun burada.
Sen de yoksun. Çünkü bu görev sadece tek kişilik. Tamam.
Hayat kaldı. Bir. Allah Allah, bunlar ne?
Ben bunu
Oy oy oy, kaç kaç abi.
abi ben bunda hep kasılırım lan böyle. Oyunun bugunu bulmuşum.
Aynen abi, çok güzel.
Yaparım ben bunu. Şu an öldürüyorum hepsini. <laughs> İyi ki de gemiyi değiştirmişiz. Dayanamazdı var ya gemi.
Aynen, şu an canım hiç gitmiyor.
Aa, boss geldi.
Ben boss'u kestim.
Ona daha yeni geldim. Roket atmıyorum ben.
Aynen, ben roket, bu sadece boss'a roket attım.
Bir tane attım da onu mis yaptı o. <laughs> Abi ben şu an beleşe girdim. 3, 2, 1. Ne geliyor?
8, 7, 6, 5, 4,
Wave 3'te ne geldi? Aa, Lordika geldi.
2, 1. Geldiler tekrar, bakalım bu sefer ne gelecek. Bu sefer az gönderdi, bakalım ne gelecek. Dur, ben yerimde durayım.
Kesin Mordon gelmiştir var ya.
Abi şu sümük geldi.
İkincisinde mi?
Aynen.
Ya ben şu an ikincisindeyim. Bir tane de Simon geliyor. Şu an bizim öldürdüğümüz.
Aynen. Şu bizim görevde işte.
Aynen.
Var.
Keşke şöyle bir şey olsaydı.
Bunun hangi...
Boss'u öldürdün mü onun şeylerin hepsi ölseydi.
Ama öyle bir şey yok işte.
Öyle olsaydı var ya, mesela Metin 2'de öyle Metin taşı kesiyor. Bütün canavarlar ölüyordu öyle etrafından çıkıyor.
Ha bu arada şey Metin 2'de çekeceğiz.
Aynen.
Başka Goley çekeceğiz.
Ya bir sürü seri gelecek yani. Bir de vlog çekeceğiz ama vlogları yazın çekeceğiz. Şimdi zamanımız yok.
Çünkü ayrı şehirlerdeyiz.
Zamanımız yok derken şimdi ben kanka ben 5 oldum yani.
Ben A'dan 4'üm. Ve de şu Simon ölmedi, boss Simon. Lan mis yapmayı kes, adama vuramıyorum. 4 tane mis, bir tane vuruş yapıyorum. Zaten roketler de bir işe yaramıyor şu an. Atıyorum atıyorum hepsini.
Vallahi ben iyi vuruyorum. Hepsini 600 700 falan vuruyorum.
Tamam da şu boss Simon mahvetti beni, şu an ölmüyor yarım saat.
Of, roket 1500 attı.
1250.
Yine Simon ben de yeni dalıyorum şimdi.
Patlamayacak.
Canı çok az iniyor. Oo, roket at, roket at.
Aynen ya.
Attı 1000. Roket at bir daha. Attı 600. Roket niye 600 vurdu?
Ben nereden bileyim?
Tamam. Ben o da bana 800 700 vurdu.
Roket 1557 vurdu.
Şu an benim kalkanımın bir tanesini götürdü.
Çok. Ben diğer kalkanı doldurmamışım, onu fark ettim.
Neyle değişiyorduk?
C.
Değişmiyor.
C harfine bas. Demek ki doldurmadık ya. Yeni gemi alınca.
Yok, konfigürasyon değiştiremezsin falan bir şey diyor.
Yok.
Savaşta mıyım diyor bir de.
Yok, C harfine bas. Değişiyor.
Bir dakika, bastım değişmiyor. Dikkat, konfigürasyonun değiştirilmesi her 5 saniyede değişiyor.
E, değiştirmişsin işte.
Değişiyor.
Uzaklaş. Bak bir tane canavar bırak, uzaklaş. Yani ondan kaç. Uzaklaş hep. Yani canın falan doluyor o zaman.
Bir dakika bakayım.
3'e bas, canın dolsun. Bak 1000 1000 1100 diye doldur.
Zenginleştirme yapmam gerekiyor.
Ben yaptım onu da. 20.000 kalkan var. Aa bir dakika, ben şey vermedim.
Şu an kalkan yeni doluyor.
Oba Promerium'u neye vereyim? Promerium'u hıza verdim. Bir tane de Seprom verdim.
Benim hiç premiumum yok.
Şeyi öldürünce geliyor.
Ne?
Adı nedir? Şu hızlı giden şey var ya.
Yok, 0
Niye?
2 1 kanka yenileri geldi.
Ben daha öldürmedim. Kaç kalkanın var senin?
Vallahi bilmiyorum ki nereden baksa 20.000.
28.000 benim. Seprom niye vermedin şu moru?
Hangi lan?
Ben onu vermedim.
1 Aynen 20.
Benim 28,5.
Nasıl olur ama?
Şu an 28'e düştü. He şey verdim. Sepron verdim. Şu mor taşı verdim bir tane.
Hangisine verdin? Kalkana mı?
Aynen.
Ben de vereyim.
Hıza da promerium verdim.
Kalkana bir tane mi vereyim?
Aynen 10 dakika zaten.
İki motora da vereyim mi?
Veremiyorsun.
Peki lazere?
Lazere de verme hiç lazere. Zarara girersin. Lazere şu pembe şeyi ver.
Bir dakika. Tamam.
Kanka acayip.
Ha, onu hepsini vereyim mi? 34 tane.
Aynen hepsini ver.
Verdim. Oh, boss ya.
Bir sürü sayım
Aa, artık 700-800 vuruyor.
Ya.
Mise girdi mi zarar ediyorsun değil mi? Roketler.
Aynen. Ya boşu boşuna bir tane atmış oluyorsun.
Mise giriyor hep.
İşte güçlü.
15 roket at.
<laughs> Adam zeki. Ama arada bir mis yapamıyor. Aa, Mordon var.
Abi ne? Abi 5 tane roket attım. Hepsi de mis mi olur ya?
Oba.
Roket kullanmayacağım artık ya.
Kaç roketin kaldı?
Vallahi 205.
Benim 252. Sen bu kadar çabuk harcıyorsun.
Tamam vallahi sen 205'e gel.
Tamam. Yarın gelirim ben. Zaten biraz sonra roket alırım ben. Ama şeyinden alacağım. Şu kırmızılar bitince şey alacağım. İkinci roketten. 50 tane olan var ya bak gir.
Bunlar bana 300-400 vuruyor ya. Canım
Yuvarlak çiz ama geniş geniş çiz hani. Tam ucundan vurduğun zamana kadar git işte geriye. Arada dört parmağın olsun sen anladın.
Arada 4 ne olsun?
<clears throat> Arada ekrana elini koy dört parmağın olunca o aralıkta dur işte. Aranızda dört parmağın kadar <laughs> yani çok iyi anlattım ama.
Tamam şu an 4 falan.
Oha bir tane roket attım direkt çarptı 1500 vurdum. Hadi bir tane daha atıyorum.
Nasıl diyorum tabii.
Oba. Kanka Mordon benim tüm attığım roketleri yiyor. Oba yine yedi. Üçüncü kez de yedi.
Yüklenin mi? Ben Mordon'u kestim, ben şu an küçüklerle uğraşıyorum.
Seninkinin içinde barut yok.
Tamam. Bu görevde.
<laughs> Şey kutucuğunu al bak bir tane promerium geliyor. Aa 1-0 neler geldi?
Bilmiyorum, 1-0.
Bakalım. Oha bir sürü boss geldi.
Abi Davros atak mı ne bir şey geldi yani ama zor bir şey.
Bakayım. Oha Devolarium var ya bir tane daha.
Ya bu ne ya?
Ne?
Abi çok kötü, bunlar kesilmiyor ya, çok zor ya.
Yo ya bu sefer rahat ölüyorlar.
Oğlum boss ne rahat ölüyor.
Boss Simon mu?
Evet.
E ben şu an bir tanesinin yarısına indirdim işte.
Ben çeyreğine bile indiremedim.
Vur vur. Şey yapmayı unutma.
Bana 2008 vuruyor ya.
Abi uzaktan uzaktan vuruyor. Kaça kaça. Tamam mı?
Ha, bine düştü. Hiç vuramıyor şu an.
Heh öyle. Böyle hep geriye doğru git. Ama biraz da daire çiz hani. Çeyrek bir daire çiz.
Böyle.
Oha bir de kaçmıyorlar.
Bence bunları böyle bitiremeyeceğiz ya.
Ya benim bir tane Simon gitti. Bir tane boss.
Benim de
Şu yeşil şey var abi. Yeşil dev var. Dev diyorum.
Onu mu ilk keselim?
Yok yok. İlk önce şu hızlıları kes. O zaten yavaş. Hiç vuramadan bile kesebilirsin. Ya ben ilk başladığımda öyle yapıyordum. Kaç dakika oldu?
Abi canım yarıya indi ya. Lan. Yok abi ben bunu kesemeyeceğim. Bu beni keser.
Abi uzaktan uzaktan var. Şu ana kadar baksana bana bir tane vurmuşlardır.
Kalkanım da yok ya.
C'ye bas.
Basıyorum. 5 saniyede bir 1, 2,
Ama her C'ye bastığında dönmüyor ki.
5.
Furkan iki tane hakkın var. Furkan kaça kaça kullan hani. Hep geriye git. Anladın mı?
Ya onlar da çok yavaş ilerliyor.
E işte yavaş sen de bir şey yap, daire çiz. Ama geriye gide gide.
700. Ya bana şu an hiç vuramıyor.
Ay bak öyle yap.
Ha bir kere yani bir kere iki kere vurabilir.
Aa Devalorium geliyor. Aa sıçtık. Aa yine geldi. Aa geldi. Aa geldi. Aa geldi.
Bir tane kaldı benim saniyem.
Bak bu. Aynen. De senin canın çok kötü şu an. Halledebilecek misin?
Bilmiyorum ki. Bunları öldürdüm mü şey yapar mı?
Şu an ben çok güzel ilerliyorum. Roket at.
Korumalı bölge de yok burada.
E yok ki. İşte kaç kaç. Yani direkt git. Canının dolmasını istiyorsan git. İçinden bak. Vurmadıklar.
Dur ben yeşiline şimdi dalmayacağım. Bunu öldürdüm mü canını dolduracağım.
Aynen git uzaklara git işte. En kenara git. Canını doldur.
Gel. Oba. Bir şey geldi.
Abi 190 tane roket kaldı. Yeni roket almam.
Yo yo, daha bayağı varmış. Ben direkt Devolarium'a şu an gireceğim. Canım falan da full yapayım öyle. Ya şu. Ben direkt şu otomatik şeyden alacağım açık arttırmada ya.
Aynen ya.
Oha, Devolarium'un gücü yarı.
Neyleri?
Devolarium var ya şu yeşil şeyin. Canı yarı. Kalkanı da yok.
Ha benim kalkan doldu.
Canını doldu mu? 3'e bas.
Bir şey basıyorum da bir şey olmuyor.
Bayağı bas bayağı. Zıban hani.
Ha tamam.
1100 1100 doldur.
Kalkan da dolsun bu kalkanda.
Yani onu da doldur.
O bin bin dolduruyor.
Aynen. Canım fazla ya. Ona göre çalışıyor.
Aha boss geldi kaç.
Boss değil kanka bu. Bunun da boss'u var. Ama bu boss değil.
Yeşil boss yeşil.
Bu yeşil boss değil ki.
Peki ne?
Bu yeşil. Bir de bunun boss'u var. Büyük böyle kocaman bir yeşili var. Sana gösteririm.
Ha bu yavrusu onu.
Aynen öyle düşün.
Tamam ben ya bayağı öldürüp diğer çarlar bak.
Kanka sesin kesil.
Nasıl kesildi?
Ha, kesilmemiş, tamam, özür dilerim. Bir an evde sessizlik olunca ben ses gitti sandım.
İki, kaç canım var benim?
118 olsa gerek.
120.
Baksana. 120. Oba, Devolarium'u da patlattım. Hemen çekelim.
Aha. İki tane premium vereyim mi?
Benim 6. Ne oldu?
Hıza. Dört tane hıza veriyor motor hızını.
<laughs> Benim 6 tane var Promerium nedense.
Aa canı yarılanmış.
E dedim ya. Ben bitirdim. Geziyorum şu an. Tekrardan gireceğim ben buna, biliyorsun değil mi?
Niye?
Görev bitti. Senin görevin bitince o da gidecek.
Ben sana demedim mi görev yap boş boşuna tekrar gelme.
Boş boşuna değil, çok güzel para verdi.
O aynen lan 91 bin.
162 binim var.
Oha.
Devolarium öldür öyle.
Benim 10 binden o kadar geldi. Senin?
Şu an oyuna... Heh, tamam geldi. <laughs> Görev denetim kulesine gönderiyor beni şu an.
Bitirdin mi?
Görevi kabul ediyorum.
Ben gelmeyeceğim.
Ve şu an görev bitti. Şu an görev bitti. Oyunun bug'u değilmiş arkadaşlar.
Biz diğer çarların şeylerini gemisini ne zaman alacağız?
<laughs> Oba!
Dur dur, bir klana katıl diyor. Dur dur şuradan.
Nasıl katılacağım?
Benim klana girelim, direkt kabul ederim ben.
Ha, ben
Seni kabul etmeyeceğim.
tamam. Tamam öyle olsun, gruptan çıktım.
Şaka şaka. Şaka yapıyorum.
<laughs> Ben de şaka yaptım.
Biliyorum.
Benle Alim çok uyuşuyoruz. Biz hiçbir zaman kavga etmeyiz, küsmeyiz. Hep şakalaşırız. Ha, 16 uradyum da oradan geldi.
Oba. Hmm.
Zenginleştirme yapalım hemen.
Kaç dakikamız var?
Bakayım kaç dakika olmuş. 16 dakika olmuş.
4 dakikamız var. Bence bitirelim çünkü 4 dakikada ne yaparız? Anca bir yerden bir yere gideriz.
Ya 4 dakikada da bir şeyler yaparız. Ya 25 dakika boyunca.
Yok, şu klan görevini yaparız. Hadi gel de şu klan görevini yap.
Beni atsın. Aha geldim. Nasıl gireceğim klana?
Görevi kabul et.
Görevi nerede? Bir klana katıl. Nasıl katılacağım?
Heh. Oyun oynamadığımız sayfaya gel.
Tamam.
Klan var bak. Solda.
Solda klan, aynen.
Bas ona.
Bastım.
Sonra ara var bak. Şu üstte sağ taraflarda.
Aynen. Ne yazayım oraya?
Büyük harflerle MR yani Mr. MR 3 nokta.
Aynen. Tamam.
Yazdın mı?
He.
Ha, şimdi göndere bas. Ya MR bir tane çıktı zaten. Değil mi?
Aynen.
Ona bas. İsmi.
Üyeler 9 kişi.
Ha, göndere bas.
Bekle bekle.
100, 1500 kredini alacağım senin.
Niye?
Öyle gönderiyor. Ya 1500'den bir şey olmaz. Bir tane Simon öldürürüm sana.
Gönderiyorum.
Geri alırsın.
Tamam, şimdi reklam çıktı da.
Kanka 15.000 uradyum oldu.
Bende de.
Çok iyi lan.
Şimdi ne yapalım?
Şimdi ben direkt klana gireyim, bekle, kabul edeyim de sizi.
Dur be, hangi görev? Tamam, görev tamam. Klanı al da görev tamamlasın.
Tamam.
Abi sen bu çardan çık. Diğer çara gir. Klana gir.
Öyle yapıyorum şu an.
Beyler biz klana girmeden bu videoyu noktalandıracağız. <laughs> Abi beyler biz oyunun sonunda, yani sezon sonunda bu
Dur dur üyeler. Beyler sizi de bekliyorum klana, para atılır.
Alim
Buyur.
gelsene yanıma.
Bekle.
Oyunda 2 dakika gel yanıma.
Benimkini kabul etmesen tamam.
Daha yeni kabul ettim. İki tanesini aynı anda.
Gelmedi.
Şu an
Aha oldu. Kanka gel bak bir. Ben 6 level oldum. Kanka biz videonu yani bu oyunun sezonunu bitirdik mi bu uzay gemisini alacağız.
ben 5
6 numara.
hangisi?
Sol tarafta. Onun gibi. Tamam.
Ha o mu? O bizim Goliath var ya.
Aynen.
Şu şey olan ay şeklinde yarı, yarı hilal. Hatırladın? Oynuyorduk.
Aynen aynen.
Ha, onun tasarımı o. Ben şu an yanımızda olan o tasarım var ya şu. Şundan alacağım.
Alim benim klana katıldım da görev tamamlanmadı. Ne iş?
Benim görev tamamlandı.
Ne tamamlandı benim? Premium topladı.
Dur ya onun bize verdiği bir şey vardı.
Kanka hangi görevi alalım bak bir.
Bekle gösteririm şimdi.
Aha buldum. 25 uradyum veriyor. Simon imha edeceğiz. 25 uradyum veriyor. TP 1600 50 500 bakayım 50.000 kredi veriyor.
En baştan başla bak. Recruit Sterner imhayet var değil mi? En üstte vahşi bir Sterner belirir. Gördün mü?
En başta Skylab var.
Nasıl? Ha?
Sonra vahşi bir Sterner belirecek.
He, onu seç.
Niye?
Onu kabul et.
Tamam.
Sonra Sterner metamorfozu. Onu da kabul et.
Bir dakika bekle.
Sonra onun altında iki tane Lord'daki bir tane Sev.
Bekle bekle bekle. Hangisi hangisi? Vahşi bir Sterner'dan başka hangisi?
Bak onun altında Sterner metamorfozu var.
Aynen. Onu da mı kabul edeyim?
Aynen. Onun hemen altında antik uzaylı eşyası.
Onu da.
Onu da kabul et. Onun altında bunu boş ver. Prometheum toplama. Ha, istihbarat toplama var. Onu da kabul et.
Tamam.
Aşağı in.
Sonra Simon barikatı.
Simon onu da kabul et. Bitti. Zaten bu kadar fazla kabul edebiliyoruz.
Tamam hadi gidelim.
Bekle, zaman doldu.
1/3'e mi gideceğiz?
Kanka kaç dakikamız kaldı onu sen bana söyle.
Ya 1/3'e gidip bitiririz.
Bence var ya burada bitirelim. Aa, dur dur dur, şu an avcı var. Şunun ağzına. Nerede lan o avcı? Ya gitmiş. Kanka sen ne yapıyorsun ya? Demek bana demeden dalıyorsun ha?
Bir şey olmaz ki.
Öyle olsun.
Tamam biz bu videoyu burada noktalayalım. Gel yanıma.
Bekle, görev yapıyorum.
Ya görev yapma diğer bölümde.
O zaman dur dur, az kalsın bitiriyordum görevi.
Bak ya nasıl bitiriyordun lan?
Şeyi öldürüyordum. <laughs> Gel gel.
Evet beyler, biz burada bu videoyu noktalayalım. Daha fazla video için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.